Arkadaşlar merhabalar. Redstone Gayrimenkul'den Ekrem Dereli ben. Şu anda Çanakkale merkezdeyiz. Birazdan Kilitbahir'deki taş konağımızı sizlere sunmuş olacağız. Merhabalar, şu anda Eceabat İskelesi'ne yanaştık. Taş konağımıza birazdan girmiş olacağız. Evet, şu anda Kilitbahir limanına gelmiş bulunuyoruz. Kilitbahir İskelesi'ndeyiz. Burası çok eski bir yerleşim yeri. Birazdan taş konağımızı sizlere göstermiş olacağım. Şu anda Kilitbahir'deyiz. Kilitbahir'de Fatih Sultan Mehmet'in 15. yüzyılda yaptırdığı cami burada. Yan tarafta da 3. Ahmet'in damadı Nevşehirli İbrahim, Damat İbrahim Paşa'nın yaptırmış olduğu çeşme. Şirin bir kasabadır Kilitbahir. Buradan da gözüktüğü gibi hemen taş evimize çıkabiliyoruz. Merhabalar, şu anda taş konağımıza geldik. Haydi içeri girelim, gezelim. Taş konağımız 100 yılı aşkın senedir burada. Kendisi tarihi bir yapı olup 6 oda 2 salon şeklindedir. Taş konağımızın çok geniş bir bahçesi vardır. Etrafı gördüğünüz üzere bahçe duvarları ve alt duvarları hepsi örme taştır. Buyurun. İçerisinde kendine ait bir su kuyusu mevcuttur. Yan tarafta bir kamelya mevcuttur. Alt katımızın ve üst katımızın girişleri farklıdır. Üst tarafa farklı bir yerden giriş yapabiliyoruz üst yoldan. Gördüğünüz gibi panoramik bir deniz manzarası vardır. Şu anda Çanakkale'nin bir ucundan öbür ucuna kadar görmemiz mümkün. Burada kendiniz oturursanız da çok huzurlu bir ortam yaratmış olursunuz kendiniz için. Gelen müşterileriniz de eğer ki butik otel olarak kullanacaksanız, gelen müşterileriniz de kesinlikle kafa dinlemek için her zaman tekrar tekrar sizi tercih edeceklerdir. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizi manzarayla baş başa bırakmak istiyorum. Kuş cıvıltıları eşliğinde Çanakkale manzarasını izleyebilirsiniz.